Merhabalar, bugün iş hukuku dersimizin dördüncüsünde iş yerinin kurulması, devri ve kapatılması konularına değineceğiz. Öncelikle belirtmek isterim ki bu konu ayrıntılı bir şekilde ticaret hukukunda görülmesi gereken bir konu. Biz burada sadece bizi ilgilendiren, yani iş hukukunu ilgilendiren kısımlarından bahsedeceğiz. Öncelikle iş yerinin açılmasından biz gene de bir bahsedelim. İş yeri açma ve çalışma ruhsatlarına dair kanun hükmünde kararnamenin değiştirilerek kabulüne dair kanun, İş yeri açma ve çalışma şartlarına dair yönetmelik ve benzeri kanunlar ve yönetmeliklerde belirtilen evrakların ilgili yerlere verilmesi ve kanunlardaki diğer şartların oluşmasıyla birlikte iş yeri kurulmuş olur arkadaşlar. Yani bu ticaret hukukunda tescille birlikte diye ifade edilir. Ama dediğim gibi biz çok fazla ayrıntıya girmeyeceğiz. Biz iş hukuku konularına değineceğiz. Şimdi geliyoruz iş kanunumuzda belirtilen bir diğer hususa. İş yeri bildirilmesi. Öncelikle kanun maddesini okuyarak başlayalım. Madde 3'te diyor ki, bu kanunun kapsamına giren nitelikte bir iş yerini kuran, her ne suretle olursa olsun devralan, çalışma konusunu kısmen veya tamamen değiştiren veya herhangi bir sebeple faaliyetine son veren ve iş yerini kapatan işveren, iş yerinin unvan ve adresini, çalıştırılan işçi sayısını, çalışma konusunu, işin başlama veya bitme gününü, kendi adını ve soyadını yahut unvanını, adresini, varsa işveren vekili veya vekillerinin adı, soyadı ve adreslerini bir ay içinde bölge müdürlüklerine bildirmek zorundadır. Burada iş yerlerine bir bildirim yükümlülüğü gelmiş. Bu bildirim yükümlülüğündeki bizim amacımız devletin işverenleri bir nevi denetlemesidir. Hani bazen istatistikler açıklanır ekranlarda. Bunlar işte bu istatistikleri bu verilerden genelde sağlarlar. Peki bu bildirim yükümlülüğü yerine getirilmezse ne olur? Arkadaşlar, bildirim yükümlülüğü yerine getirilmesi zorunludur. Eğer bu yükümlülük yerine getirilmiyorsa idari para cezası verilir.
Ayrıca bildirim sadece iş yeri bildiriminde değildir. Alt işverenlik sözleşmesi de bildirilmesi gereken bir şeydir. Ve bu bildirim bizim süreksiz iş dediğimiz, yani 30 iş gününü geçmeyen işlerde olan iş yerleri için geçerli değildir. Geliyoruz diğer bir konuya. İş yerinin devri. Bizim için aslında bu konuda en önem arz eden yer burası. Çünkü iş yeri devriyle birlikte bütün bir şirket alacaklarıyla ve borçlarıyla komple devredildiği için işçilik sözleşmeleri de devrolur. Şimdi biz bu konuya değineceğiz. Bu konuyu lütfen iyi dinleyin. İşverenin kendi iradesi ile ya da iş yerine satış, kiralama, intifakı kurulması, devretmesi, iş yerinin özelleştirilmesi, devletleştirilmesi ya da iş yerlerinin birleşmesi gibi haller dediğimiz gibi devirdir ve işveren değişikliğine neden olur. Yani siz iş yerinizi başka birine devrettiğinizde artık o işçi farklı bir işverene tabi olacaktır. Şimdi iş yeri devrinin iş sözleşmelerine etkisini anlatacağız. Ben burada bakın hep koyu şekilde işaretledim. Bunlar bizim kanunumuzda geçen maddeler ve altına da açıklamalarıyla birlikte devam edeceğiz. İş yeri veya iş yerinin bir bölümü hukuki bir işleme dayalı olarak başka birine devredildiğinde, bir dakika, devredildiğinde devir tarihinde iş yerinde veya bir bölümünde mevcut olan iş sözleşmeleri bütün hak ve borçları ile birlikte devralana geçer. Yani bizim için burada arkadaşlar şunu anlamamız gerekiyor. Yani devir tarihi itibariyle olan sözleşmeler geçer. Yani siz iş yerini devrettiniz. Devrettikten sonra başka bir işçiyle iş sözleşmesi artık siz imzalayamazsınız. İmzalasanız da bu artık devralan işvereni bağlamaz. Ya da bir işçinin iş akdi sonlandırılmıştır. Artık devirden sonra o işçinin iş akdi sonlandırıldığı için bu devralan işvereni bağlamaz. Bizim için o sözleşmenin geçmesi devir anında bir sözleşmenin var olmasına bağlıdır. Şimdi biz burada şuna da dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi iş yeri devrinde Bu işçilerin bir kısmının kapsamda olup olmayacağı, yani bir işletme başka bir işletmeye katılırsa ya da birleşirse tamamen ortadan kalkacağı için, yeni bir işverenlik oluşacağı için bu işletmenin işçileri oraya otomatik olarak geçer. Yani yeni işveren artık devrolmuş olur. Fakat işveren iş yerinin küçük bir kısmını devrediyordur. Yapısını bozmadan. Yani nasıl diyeyim? Şimdi iş yerinin pazarlama bölümünü artık başkalarının yapmasını istiyordur. Ve orasının devredilmesini isteyecektir. Orayı devretmesi kendi işçilerini de devredeceği anlamına gelmez. Bizim için asıl olan iş yerinin bütününün devridir. Yani öyle bir kısmının devrini biz kabul etmiyoruz. Eğer yapısını bozmadan bir devir yapılıyorsa o zaman o işçiler gene asıl işverenin işçisidir ve çalışmaya devam eder. Bir de şimdi devir için biz sadece şimdi şunu söyleyemeyiz. Hani hizmet de devredilebilir. Mesela bir ajanslar ya da moda evleri, buralar hizmet sektörüdür. Ve şimdi buraların mesela iş yeri kimliğini ne oluşturur? Hizmet. O zaman neyi devredecek? Şimdi biz hep bir mal devri olarak ya da bir bütün olarak iş yerini düşünüyoruz. Fakat hizmet sektöründe olan iş yerleri de devredebilir. Mesela bir güvenlik. Ya şimdi sonuçta onun büyük bir maddi bir varlığı. Asıl kimliği hizmettir. O zaman hizmetin devri de yapıldığı zaman tamamen devredilmiş olur. Yani bir güvenlik firması bir binasını başkasına verdi diye iş yeri devri edilmiş olmaz. Bir diğer konu, iş yerinin devrinin işçi haklarına etkisi. Devralan işveren, işçinin hizmet süresinin esas alındığı haklarda, işçinin devreden işverenin yanında işe başladığı tarihe göre işlem yapmakla yükümlüdür. Yukarıdaki hükümlere göre devir halinde devirden önce doğmuş olan ve devir tarihinde ödenmesi gereken borçlardan devreden ve devralan işveren birlikte sorumludur. Ancak bu yükümlülüklerden Devreden işverenin sorumluluğu devir tarihinden itibaren 2 yıl ile sınırlıdır. Şimdi zaten bunu ticaret hukukunda da görüyoruz. 2 yıl müteselsil sorumluluk var. Burada da iş kanununda da özellikle bastıra bastıra söylenilmiş. Yani bir işçinin ücretinden ya da tazminatlarından, onunla ilgili bir borçtan devreden işveren 2 yıl boyunca sorumluluğu devam edecek. Devralanla birlikte ikisi de müteselsil sorumlu. İstediğinden işçi tahsilini yapabilir, davasını açabilir. Ya bunlar işte hafta tatil ücretleri olabilir. İşte fazla çalışma ücretleri olabilir. Ya da işte diğer tazminatlar olabilir. Şimdi daha önce zaten bir bahsetmiştik. İş sözleşmesinin devirden önce feshedilmiş olmasında devralan iş yeri sorumlu olmaz. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. İşçinin iş sözleşmesi feshedildi. Şirketi devredilecek. Şirket devri yapıldı. Devralan şirket bu işçiyi tekrar yanında aldı, işe başlattı. Şimdi işçinin o devreden şirketteki haklarını devralan, yeni başladığı bu devralan şirkette isteme şansı normalde yok. Çünkü devir itibariyle sözleşmesi feshedilmiş olur. Fakat şöyle bir durum var. Diyeceksiniz ki peki muvaza olursa? Evet, muvaza olursa zaten muvazalı işlemden dolayı devralandan da bunu talep etme hakkı doğuyor. Bizim burada dikkat etmemiz gereken konu bu işlemin muvazaalı yapılıp yapılmadığı. Yani bunu şirketler yapabiliyor. O haklarını isteyemesin diye iş yerini devretmeden işçilerin sözleşmelerini feshediyor. Daha sonra devrediyor ve devreden işveren o işçileri işe alarak devam ediyor. Bakın burada bir muvaza yapılıyor. Neden? O işçilerin haklarının alınmasının önlenmesi isteniyor. Fakat böyle olmayabilir. İşçi işten çıkartılmıştır. Diğer işveren de ilanına çıkmıştır. Bu işçi başvurmuştur. Gayet güzel sosyal haklarını sağlayarak da işe de almıştır. Herhangi bir muvaza yoktur. İhtiyaç dahilinde almış olabilir. İşte bu durumda hemen biz muvaza vardır deyip de alabilir diyemeyiz. Devirden önceki o devreden işvereninden alacak. Çünkü devir tarihindeki iş sözleşmesi devredilmemiştir.
Peki bu sorumluluk ne kadar? Yani işverenin sorumluluğu devir tarihine kadar olan kısımla bizim için sınırlandırılmış. Yani şimdi devreden işverenin biz sorumluluğunu şu şekilde alacağız. Mesela kıdem tazminatı alınacak. İşverenin yanında ne kadar çalışmış, o da o kısımdan sorumlu devreden işveren. Dediğimiz gibi 2 yıl sorumlu. Fakat bu sınırlandırma için şunu söyleyebiliriz. Şimdi devirden sonra bir olay oldu. İşçinin sözleşmesini devralan şirket haksız bir şekilde feshetti ve işçi dava açtı. Şimdi bakın bu durumda devreden işveren sorumlu olmaz. Çünkü devirden sonra meydana gelen bir olay var ve bunun da zaten devreden işverenle bir alakası yok. Biz bunu ne diyebiliriz? İşçi alacağı vardır. Devir yapılmıştır. İşçi alacağını alamamıştır önceki iş yerinden. Sonrakinden de alamıyor, ne yapacak? İkisi de müteselsil sorumlu. Bunda bir problem yok. Fakat dediğim gibi daha sonradan meydana gelen bir olayda artık devreden işverenin bir sorumluluğu yok. Buna zaten bahsetmiştik. İşçinin kıdem tazminatında ve ihbar tazminatı gibi haklarında devreden işverenin yanında çalışmaya başladığı tarih hesaplanır. Biz bu kıdemi esas alarak kıdem tazminatının hesabını yapacağız. Devralan işveren tarafından yapılan usulsüz fesih nedeniyle ortaya çıkan tazminat ve ödemelerde işçinin devreden iş yerindeki çalışma süresi üzerinden hesaplanan alacağından devralan işveren sorumludur. Ya burada bu demiştik ya, tamam usulsüz fesihte devreden sorumlu olmaz diye. Bu şunda. Yani mesela bir kötü niyet tazminatı gibi ya da başka bir tazminatlarda sorumlu değil ama bir kıdem tazminatında usulsüz fesihte kıdem tazminatına hükmedildiyse o zaman devralan işveren de sorumlu. Siz devreden işverenden de kıdem tazminatını ama o çalışma süresiyle sorumlu olarak talep edebilirsiniz.
Bunu zaten şimdi biz not olarak da belirtmişiz. İşçinin kıdem tazminatı devreden işverenin yanında geçirdiği hizmet süreleri de alınarak hesaplanacağından bu tazminatı işçi devralan işverenden talep edecek ve ücreti de bu devralan işveren tarafından ödenecektir. Fakat bu durumda ödemeyi yapan iş yeri devreden işverenden işçinin orada çalıştığı süre ve ücret sınırında rücu ederek ilgili miktarı alabilir. Ve bu çok önemli. 2 yıllık süre kıdem tazminatları için geçerli değildir. Geliyoruz bir sonraki maddemize. Tüzel kişiliğin birleşme veya katılma ya da türünün değişmesiyle sona erme halinde birlikte sorumluluk hükümleri uygulanmaz. Devreden veya devralan işveren iş sözleşmesini sırf iş yerinin veya iş yerinin bir bölümünün devrinden dolayı feshedemez ve devir işçi yönünden fesih için haklı sebep oluşturmaz. Ve maddenin devamında da devreden veya devralan işverenin ekonomik ve teknolojik sebeplerin yahut iş organizasyonunun değişikliğinin gerekli kıldığı fesih hakları veya işçi ve işverenlerin haklı sebeplerden derhal fesih hakları saklıdır diye de belirterek devam etmiş. O zaman işçi ve işveren sırf devirden dolayı sözleşmelerini feshedemez. Bunun için haklı nedenler gerekmektedir. Örneğin işçinin sadakat yükümlülüğüne aykırı davranması, işini ihtara rağmen yerine getirmemesi ya da kanunda belirtilen diğer sağlık şartları olabilir. İşte bu durumlarda sözleşme feshedilebilir. Aynı şekilde işçinin de devralan işveren tarafından sözleşmelerinde ya da çalışma şartlarında esaslı bir değişiklik yaparsa bu durumda işçi de sözleşmesini feshedebilir. Şimdi iş yeri devri yapılırken işçisiz devir yapılması mümkün değildir genelde. Bunu bertaraf etmeye çalışabilirler. Bu durumda yine tazminatları ödemek zorunda kalır her ikisi de. Bu durum zaten feshin geçersizliğine neden olur. Yani şimdi demiştik ya, işveren devredecek. Sırf devralan işveren sorumlu olmaması için muvazaalı bir işlem yapıyor. İşçinin sözleşmesini feshediyor. İşte bu durumdaki bu muvazada fesih geçersiz sayılır zaten. Ve tazminatları da ödemek durumunda kalırlar.
Ayrıca iş yerindeki organizasyon değişikliği ya da teknolojik nedenlerle ortaya çıkan durumlarda işçinin sözleşmesinin süreli fesih hakkı kullanılarak feshedilebilir. Yani şimdi devralan işveren devraldığı zaman daha iyi bir teknoloji kuracaktır. O devraldığı yerdeki işçilerin bazılarına ihtiyacı yoktur artık. Ya da yetersizdir onlar. Yani bu durumda teknolojik nedenlerle fesih yapabilir. Fakat fesihte işçinin hakları sağlanacak. Yani süreli fesih kullanabilecek sadece işveren. Şimdi geliyoruz bir diğer madde. Yukarıdaki hükümler. Bu arada şeyden de bir tekrar bahsedeyim. Fesihte dedik ya burada. Birleşmeye de katılma sonra türü şeklinde türü değişirse işin birlikte sorumluluk hükümleri uygulanmaz demiş kanunda. Yani zaten bir iş yerinde tüzel kişi birine katılırsa tamamen adı üstünde bütünüyle katılıyor. Zaten o işveren artık orada. O zaman sorumluluk hükümleri zaten uygulanmasının bir şeyi yok yani mantığı uygulanamaz zaten. Gelelim son konuya. İflas dolayısıyla mal varlığının tasfiyesi sonucu iş yerinin veya bir bölümünün başkasına devri halinde uygulanmaz. Bu durum genelde bizde iflasta ortaya çıkıyor. Yani bir şirket iflas etti. Artık o şirketin satışı gerçekleşecek. İçerisindeki işte makineleri ile birlikte. Şimdi bu durumda o şirketin satış suresiyle, icra kanalıyla, satış suretiyle devrinde artık biz diyemeyiz ki devreden devralan ilişkisi vardır, devreden sorumludur, işte devralan iş sözleşmelerinden sorumludur diyemeyiz. Çünkü artık ortada icra kanalı var. Yani bu resmi bir devirde karşılıklı anlaşılarak bir devir olmadığı için sorumluluk olmaz. Aynı şekilde mal varlığının terki suretiyle konkordato durumlarındaki devirde de bu geçerli olmaz. Şimdi bir notla yine devam edeceğiz. Alt işverenlerin iş yerlerini devrettiği ve aynı işçilerin farklı alt işverenlerin yanında çalışmaya devam ettiği durumlarda son alt işveren işçinin haklarından sorumludur. Çalışmaya devam ettikleri sürece tazminatları ilk çalışmaya başladıkları alt işverenlerin iş yerinden itibaren hesaplanır. Şimdi bu durum bize nerede ortaya çıkıyor? Genelde kamu kurumlarında ortaya çıkabiliyor. Ya da bazı özel kurumlarda da ortaya çıkabiliyor da şu şekilde. Şimdi kamu kurumlarından örnek vereyim. Mesela bir güvenlik hizmeti alınıyor.
Kamu kurumu güvenlik hizmetini A firmasına veriyor. A firmasının süresi doluyor, sözleşme süresi. B firmasıyla anlaşılıyor. Fakat B firmasında geldiği zaman aynı işçiler çalışmaya devam ediyor. Herhangi bir değişiklik yok. Şimdi bu durumda daha sonra C firması geliyor, yine aynı işçiler. D firması geliyor, gene aynı işçiler. Biz burada ne yapacağız bu işçiyi? Hayır, işverenlerin değişti mi diyeceğiz? Hayır. Ne olacak? O en son alt işveren de işçinin ilk çalıştığı yerden itibaren sorumludur. Zaten bu da bir nevi hani devir kapsamında bile kabul etsek ötekiler de zaten sorumlu oluyor. Çünkü devralmış oluyor. Neden? Hizmet sektörü ve hizmet devri asıl iş o olduğu için asıl kimliğini devrediyor diğer firmalar. Buna da dikkat edelim. Şimdi geliyoruz son konumuza, iş yerinin kapatılması. İş yerinin kapatılması her ne kadar işveren açısından yasal bir hak ise de bu hakkın kullanılması da kötü amaçlı olmamalıdır. Yani bir iş yeri sırf işçileri haklarından yoksun bırakmak amacıyla kapatılıyor gibi gösteriyorsa ya da kapatılıyorsa bu durumda fesihler geçersizdir. Bu durumda hakkın kötüye kullanımı söz konusu olur ve gerekli tazminatları işveren ödemeye mahkum olur. Yani arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki kişi kendi şirketini kapatamayacak. Evet, kapatabilir. Bunda hukuki bir engel yok. Fakat kapatmanın bile bir usulü, bir adabı vardır. Siz yanınızdaki çalışanların haklarını ödemek zorundasınız. Sırf bunları ödememek için iş yerinizi kapatamazsınız. Ya da kapatıyor gibi gösteremezsiniz. Yani şu şekilde yapanlar var uygulamada. Şirketini kapatıyor gibi gösteriyor. İşçilerin hepsini ortada bırakıyor. İşçiler alacağını alamıyor. Bu sefer gidiyor işveren başka bir iş yeri kuruyor. Şimdi burada asıl iş bizim işçilerimize düşüyor. Lütfen haklarınızı eğer dinliyorsanız siz de takip edin. Siz takip ederseniz ve bu kişinin yaptığı muvaza ortaya çıkarsa ve iflas ettirebilirseniz o zaman hileli iflasta işveren kendisi uğraşır. Siz boşuna uğraşmazsınız. Ne hali varsa görür. Yaptığının bedelini öder. Yani buna şu da dahildir. Şimdi biz buraya örnek verdik. Şimdi işveren belli bir sayıya ulaştığı zaman biliyorsunuz iş güvencesine işçiler sahip oluyor. Şimdi bunu önlemek için de iş yerinin bir kısmını devrediyor gibi gözüküyorsa ya da o kısmını kapatıyorsa ya da dediğim gibi bunu önlemek için işçilerini oradan bir şekilde ayırmaya, azaltmaya çalışıyorsa şimdi burada da hakkın bir kötüye kullanımı vardır.
Bunu zaten mahkemelerin kapsamlı bir şekilde araştırıp da feshin geçersizliğinde karar vermesi gerekmektedir. Yani burada mahkemeler anlattığımız olaydaki gibi durumlarda hani kapanma amacına bir bakacak iş yerinin. Gerçekten belirttiği amaçta mı kapanmış? Bir muvazaa var mı yok mu? Buna dikkat edecek. İşveren dediğimiz gibi ama ödemelerini yaptığı zaman, işte ihbar sürelerine uyarsa bundan sonra iş yerini istediği gibi kapatabilir. Kapatmasında zaten herhangi bir engel yok yani yasal olarak. Kimse niye kapatıyorsun diyemez. 20 veya daha fazla işçi çalıştıran iş yerlerinde de toplu işçi çıkartma hükümlerine tabi olarak bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Bu dersimizi de bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.